Her gün bir kerem kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Arzum Okka Minio kahve makinesinin açılışını yapacağız. Ee, siz daha fazla bekle-, bekletmeden önce kutumuzu açalım.
İçinden şöyle kahve makinesi çıkıyor. Ee, ayrıca e, bir kahveyi almak için bir kulaç, bir de kullanma kılavuzumuz.
Kahve almak için bir ölçek bulunuyor kutunun içinde. Yanında bir kullanma kılavuzu ve kahve makinesiyle geliyor. Kahvemizi koymak için şöyle bir, e, bunun adı ne? <laughs> Cezve.
He.
Şöyle bir cezvemiz çıkıyor. Ee, kahve makinemiz şöyle. Bakabilirsiniz. Ardından bir ölçeğimiz çıkıyor. Şöyle içi şöyle bir kutuda geliyor kendisi. Ee, şimdi isterseniz siz çok bekletmeden e, kahve yapımına geçelim. Kahve makinemizi güzel bir dışına jelatinle göndermişler. Jelatinimizi sökelim. Şöyle çok güzel bir kahve makinesi çıkıyor içinden. Şimdi test aşamasına geçelim. Ee, kahve yapımına geçiyoruz. Ölçeğimizin içine her bir kişi için bir ölçek koyuyoruz. Biz iki kişi yapacak, yapacağız. O yüzden iki ölçek kahve koyuyorum. Şöyle iki ölçek kahve koyduk. Ee, her kişi için bir fincan su koymanız öneriliyor. Ee, bu bardaktaki su iki fincana tekabül ediyor. Siz isterseniz iki fincan da koyabilirsiniz. Ayrıca e, iki tane de şeker koyuyorum ben. Şimdi
Niye iki tane şeker?
e, iki kişi iki kişiye orta şekerli bir kahve yapacağımız için ben iki tane de şeker koyuyorum. Şimdi e, cezvemizi bu bölmeye koyuyoruz.
Karıştırmıyor musun onu?
Karıştıracaktık değil mi? Dur. Peki. Normalde karıştırmam, karıştırmanıza gerek olmadığı söyleniyor ama ben köpürmesi açısından biraz karıştıracağım. Öyle. Şimdi e, cezvemizi bu bölmeye koyuyoruz ve düğmeye biraz sert basmanız gerekebilir. Bakalım, bakalım ne kadar sürede hazır olacak. Şu an kahvemiz fokurdamaya başladı.
Şu an iki dakika oldu.
Evet.
Bir ses falan verecek mi acaba?
Bilmiyorum, verirse söyleriz.
Yanıyor mu ya makine? <laughs>
Aha.
Evet.
Yaklaşık iki buçuk dakika.
Şimdi baş.
E.
Şimdi kahvemiz hazır oldu. Ee, hazır olduğunda bip bip diye bir sesle ötüyor. Yaklaşık iki buçuk dakika, iki dakika arası bir zamanda hazır oldu kahvemiz. Şöyle köpüklü bir kahvemiz oldu.
Kaç dakika oldu?
Yaklaşık iki buçuk dakika sürdü.
Tamam.
Şöyle fincanımıza koyalım. Şöyle gayet güzel. Köpüklü bir kahvemiz oldu. Kahvemiz gayet güzel oldu.
<laughs>
Yandım.
Güzel mi gerçekten?
Tabii güzel bu arada.
Tamam.
İki buçuk dakikalık süresine ve boyutuna göre gayet uygun bir makine. Küçük mutfaklarda orta bütçeli bir kahve makinesi. Kahvenin tadını gayet beğendim. Ee, siz de eğer bir kahve makinesi ihtiyacınız varsanız düşünebileceğiniz bir marka. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.